Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün ayın yirmi beşi. Süper gidiyoruz. Hedefimizin önündeyiz. Umarım sizler seriden zevk alıyorsunuzdur. Bugün ağırlıklı olarak online arbitraja odaklanacağız arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde ben eğer birisine Shopify dükkanı açtırabilirsem bunu açtırmaya deneyeceğim. Ki hem sizler kendi gözlerinizle görün diye hem de nasıl oluyor. Açıkçası ben biliyorum ama dediğim gibi uğraşmayacağım. Birisini bulacağım Fiverr'dan ve yapsın kendi kendine. Sadece reklamlara ben çıkacağım. Reklam kısmı önemli. Bu süreçte elimden geldiğince göstermeye de çalışacağım arkadaşlar arka tarafta. Burada aslında ben de kendimde challenge yapıyorum. Yani hani çok fazla ağırlık vermediğim şeylere odaklanıyorum ki belki orada daha iyi bir şeyler yapabiliriz. E, denemeden hiçbir zaman bilemeyiz. Ben tabii daha önce yaptım ama şu an ağırlıklı olarak odaklandığım şeyler başka ticaret. O yüzden hani çok içerisine girip tekrardan aynı o, kafa karışıklığına sebep de olmak istemiyorum. Umarım eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Seriden beğeniyorsanız aşağıda videolar altta yorum yapın ya. <laughs> Lütfen. <laughs> Evet, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Demet akalım. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sekizinci gün, sekizinci gün çok yoğun gidiyor. Bu süre zarfı içerisinde gerçekten <laughs> acayip yoruluyorum. Yani bu sürede sürekli olarak takvim almaya çalışıyorum. Onlardan birkaçını size göstereyim. Ee, çoğu arkadaş soruyor kullandığım şeyler nelerdir diye. Bir balık yağı kullanıyorum, omega üç altı dokuz. Kullanmak isteyen varsa on pound'a aldım arkadaşlar. Herhalde aşağı yukarı bir iki ay götürür beni. Ee, çok kişi soruyor çünkü. İkincisi D üç vitamini. İngiltere'de yaşamıyorsanız çok da gerektiğini düşünmüyorum. Türkiye'de zaten her zaman güneşten D vitamini çoğunuz alabiliyorsunuz.
Üçüncüsü de karaciğer için sürekli böyle malzemeler kullanırken enzimlerin de çok iyi olması gerekecek. Bence çok faydalı, tavsiye ederim. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar bugün sizlere şeyi göstermek istiyorum. Yapmış olduğumuz alışverişten elde ettiğimiz parayı ilk kitabımızı bir şekilde tarıyoruz ve ben size rakamları hem göstereceğim hem de söyleyeceğim arkadaşlar. İlk kitabımız elli yedi pound. Peki siz bunları nasıl göreceksiniz? Sizin görebilmeniz için şöyle yapabilirim. Okey. Yani şöyle baktığınız zaman ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama parlıyor bu ışık hep nedense. Yaklaştırınca da uzaklaşınca oldu, tamam. İlk kitabımız elli yedi pound arkadaşlar. Bunun barkodu yok. Eğer barkodu yoksa arkadaşlar ilk sayfasında numarası vardır. I S B N. Bu eski kitaplarda öyle yapılır normalde. Şu ilk sayfasının ön tarafında vardır. Bunu da makineyle, programla okutabiliyorsunuz. Bu güzel bir kitaba benziyor. Değerli bir şey bence. Zaten değerli olmasa biz almayız. Amazon'da bakalım. Amazon'da arkadaşlar direkt taratabilirsiniz. Eğer çıkarsa tabii ki. Evet, çıktı. Ne kadarmış? Okey, otuz pound. Ama yazın da ben taramaya devam edeyim. kırk pound. kırk pound. <laughs> Sizce bu kitap ne kadar? Bu ne kadar biliyor musunuz? Biz günlük herhalde şeyi çıkartmışız arkadaşlar. Ee, baktığınız zaman bu kitabın satışı bin otuz dokuz pound. Yani hedefimizi direkt tutturduk arkadaşlar bir kitapla. yüz pound. Evet, bunun varmış burada gerçi. Parlıyor ışık, o yüzden. Okey. Dediğim gibi eski kitapların arkasında var ama okumadı nedense. Tekrardan şöyle bir deneyeyim. Hadi canım, sen benim canım. Okumuyorsa Amazon'dan okutabiliriz arkadaşlar. Amazon'un bildiğiniz üzere kamerası var. Üstüne doğru tutarsak Amazon okuyabiliyor. Ne kadar? yirmi pound. Çok para değil. Onu niye almışım ben yirmi pound sana? Bazen algoritma şey gösterebiliyor. elli pound. yüz pound. Ve son kitabımızda bence bin altı yüz pound oldu. Sana be. Okey, on beş pound. İlginç. Çok fazla şey yapmamışız. Peki. bin biraz daha eşya da aldım orada. Hepsi toplam aşağı yukarı bugün bin beş yüz burası olsa beş yüz de oradan gelse. Bir daha son bir kontrol edelim. Şeyleri ne kadar gelmiş. Uh, çok yorucu bir gündü. Okey, iki yüz küsür de buradan gelmiş. bin beş yüz, bin yedi yüz, bin şeyden de satış geldi. Bugün bir tane. bin beş yüz, bin beş yüz, bin yedi yüz elli. Okey.
Ah, bin yedi yüz elli pound. İyi, hedefi geçtik. Ben artık hedefin üstüne çıkmaya çalıştığım için sürekli inanılmaz yoğun. Vallahi yani sizler için arkadaşlar. Arka tarafta bugün edit yaptım. Bayağı bir video uğraştım. Ee, diğer tarafta dışarıda işlerim vardı. Yürüyüşe çıktım. Ve gün sonunda arkadaşlar kitabın adı bütün her şey değişiyor. All Change. Aslında şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada belim artık şey olacak. Ne derler? Ağrıyacak ama şöyle durayım bari de. E, niye kamerayı da öyle aşağı koyduysam artık. E, anlatmaya çalıştığım, inandığınız şeyler her zaman gerçek olur. Yeter ki siz ona inanın. Yeter ki güzel bir insan olun. Yeter ki yapabileceğinize inanın. Bakın böyle daha bugün sekizinci gün neredeyse yarım milyonu yaptık. Yani bunun için insanlar ömürleri boyunca çalışıyor. Yapılabileceğini göstermeye çalışıyorum sizlere. Bu kadar basit, şu kadar kitapla milyon kazanılabiliyor. Ben hani diyorum sizlere inanın, inandığınız her şey gerçek olacaktır. En önemlisi sadece ve sadece inandığınız şeyi yapmanız. Heh, şöyle daha güzel oldu. Biraz daha böyle. Bilmiyorum, umarım eğleniyorsunuzdur seriden arkadaşlar. sekizinci günde sona verdik. Ee, ben hedefimi tamamladım. Ee, biraz dinlenmeye ihtiyacım var açıkçası. Ee, bu süre zarfı içerisinde her şeyi göstermeye çalışsam da ne kadar yine bazı yerleri göstermeye çalışıyoruz. Çünkü sürekli ev halindeyiz vesaire. Ben bazen dışarı çıkıyorum iş için vesaire vesaire. Güzel gündü. Bence harika geçirdik. İnandık. Adım adım yapıyoruz. Siz de inanın. Takipte kalın arkadaşlar. Her zaman bana Instagram'dan ulaşmaya çalışın sorunuz ve diğer aklınıza takılan şeyler olursa. Son olarak bu işin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız da bizim Okyanusi Üniversitesi'nde sizin gibi başarılı insanları eğittiğimiz özel bir seminerimiz ve kursumuz var arkadaşlar. Bunun içerisinde tüm platformlarda nasıl satış yapacağınızı dair adım adım da gösteriyoruz. Sizler de bu ticareti yapmak istiyorsanız detaylı bir şekilde eğitim alarak sizler de bizim yapmış olduğumuz iş modellerinden bir tanesini yapıp kendi finansal özgürlüğünüzü sağlayabilirsiniz. Adım adım değil, akın akın milyona doğru giden yolda bir sonraki günde, dokuzuncu günde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yarın kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bir de kanala abone olun.